Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'da'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. Â-Lİ İmran suresine devam ediyoruz. Bakara Burhan tefsirinde. 64. ayet. Kul ya ehlel kitab ta'alu inne kelimetin ila kelimetin sevâin beynena ve beynekum. De ki ey kitabın ehli, aramızda olan ortak bir kelime var, ona gelin. Ondan sonra Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim ve Allah'a bir şey şirk koşmayalım. Ve bazımız bazımızı Rabler edinmeyelim Allah'a bırakıp da. Eğer yüz çevirirlerse deyin ki şahit olun, bizler Müslümanlarız. Müslimun, bizler Müslümanlarız. Ayet bu. Bir rivayet nakletmiş burada Seyyid Haşim. Sadık Aleyhisselam'dan İnnel kelimete hahuna, gelin ortak bir kelimede buluşalım. Bundan maksat imam dedi ki o kelime en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah şehadetidir. Ortak olan kelime iki şehadet. Elbette kaidemiz var. İmam böyle getirdi ama kaidemiz var. Her nerede iki şehadet gelse la ilahe illallah Muhammeden Resulullah, üçüncü şehadetin gelmesi vaciptir. O da Aliyun Veliyullah şehadeti. Esasen çağrılan şey, gelin ortak bir kelimemiz var aramızdaki. Allah bütün nebileri bu kelime üzere gönderdi gerçekten. Buna tebliğ etmek için gönderdi. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Aliyun Veliyullah. Onlar son kısmını çıkardılar kitaplarından. Bu ortak şehadet üzerinde buluşalım ve akabininde ve enne İsa Abdullah ve ennehu mahlukun ke Adem. Ve İsa da Allah'ın bir kuludur ve aynı Adem gibi mahluktur. Bunu kabul edin. Çağrılan şey bu. 65, 66 ve 67. ayetler. Ey kitabın ehli, niçin İbrahim konusunda mücadele ediyorsunuz ki? Tevrat da İncil de ondan sonra indirildi. Efela ta'qilun, akletmiyor musunuz? Ha entum haulâi hacectum fîmâ lem lekum bihi. Siz o kimseler değil misiniz ki ilminiz olan şeyde de mücadele ediyorsunuz. İlminiz olmayan şeyde de mücadele ediyorsunuz. Ve entum la ta'lemun, ve bilmiyorsunuz sizler bu konuları. Niçin mücadele ediyorsunuz? Ma kâne İbrahim Yahudiyen ve la Nasraniyen. İbrahim ne Yahudiydi ne de Nasraniydi. Ve lakin kâne hanifen muslimen. Hanif ve Müslimdi ve müşriklerden de değildi. Ayyaş'tan bir rivayet nakletmiş Seyyid Haşim burada. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan, o da Emirül Müminin Ali Aleyhisselam'dan dedi ki Ma kane İbrahim Yahudiyen ve la Nasraniyen. İbrahim ne Yahudiydi ne Nasraniydi. Yani ne Yahudiydi ki doğuya doğru dönsün, batıya doğru dönsün salat kılsın, ne de Nasraniydi, doğuya doğru dönsün salatını kılsın. Ne Yahudiydi ne Nasraniydi, ne sağa döndü ne sola döndü. Velakin kâne hanifen muslimen. Hanif ve Müslimdi. İmam dedi ki yani Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhinin dini üzereydi. Hanif olmak, Müslim olmak Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhinin dini üzere olmaktır ki gerçekten Allah hepsinden bu konuda misak aldı ki Ali Muhammed'e teslim olma hususunda onlar bu yüzden Nebi oldular. Allah onları bu yüzden gönderdi. Gönderilen her bir nebi İslam dini üzere gönderilmiştir ki İslam Ali Muhammed aleyhisselamın üstünlüğüne teslim olmaktır. O Hanif ve Müslim'di. Yani ne sağa ne sola dönmüyordu. Bilakis yüzünü döndürmüştü Rabbine. 68 ile 72. Ayetleri bir araya getirmiş burada. İnsanların İbrahim'e en evla olanı lellezine etteba'uhu, ona tabi olanlardır ve bu nebidir ve Allah'a iman edenlerdir ki Allah müminlerin velisidir. Sonrasında ya ehlel kitap lima tekfurune bi ayatillah ve entum teşhedun. Ey kitabın ehli, niçin Allah'ın ayetlerine küfrediyorsunuz, görmezden geliyorsunuz ve sizler şehadet ediyorsunuz, biliyorsunuz ne olduğunu. Ey kitap ehli, kitabın ehli, niçin hakkı batıldan örtüyorsunuz? Telbesun, yani üzerine batılı giydiriyorsunuz. Ve tektumunel hak, ve hakkı gizliyorsunuz. Ve entum te'alemun, ve biliyorsunuz siz hakkın ne olduğunu. Ve bir taife dedi ki kitabın ehlinden, kendilerine kitap indirilenlerin iman ettiği şeyin günün başlangıcında iman ettiklerine iman edin. İman edenlere indirilen şey günün başlangıcında iman edin. Sonrasında inkar edin, belki dönerler. Bu ayetler topluluğu. Birinci rivayet <clears throat> Ömer İbni Yezid'den. Dedi ki Ebu Abdullah Aleyhisselam dedi ki ey Yebne Yezid, sen vallahi biz Ehli Beyt'tensin. Dedim ki sana feda alayım. Ali Muhammed'den miyim? Dedi ki evet vallahi. Dedim ki onların nefislerinden miyim, sana feda olayım? Dedi ki evet vallahi onların nefislerindensin ey Ömer. Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumuyor musun? <clears throat> İmam Aleyhisselam bu ayeti getirdi. İnne evlen nâsi bi İbrahim lellezine etteba'uhu. <clears throat> İbrahim'e en evla olanlar, insanların en evla olanı ona tabi olanlardır ve bu nebidir ve o iman edenlerdir ki ve Allah müminlerin velisidir. Sonra bu ayeti okudu. Ve Allah Azze ve Celle diyor ki femen tabi'ani fe innehu minni. Yine İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden kim bana tabi olursa o bendendir. Kim de bana isyan ederse sen bağışlayansın, rahmet sahibisin.
İmam Aleyhisselam Ömer İbni Yezid'i ki imamın ashabından onu yüceltmek için dedi ki sen bizdensin. Aynı Selman'ın söyledikleri gibi. Selman biz Ehl-i Beyt'tendir. Yani onlara tabi olma hususunda o kadar dakikti ki Selman o makama <clears throat> erişti. Ehl-i Beyt'ten olmak ki Ömer İbni Yezid de bu şekilde. İmam onu kendilerinden saydı. Yine Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan insanların İbrahim'e en evla olanı bu ayeti okudu. Bu nebidir ve iman edenlerdir ve Allah müminlerin velisidir. Dedi ki onlar, yani iman edenlerden maksat imamlardır ve onlara tabi olanlardır. İman edenler ve onlara tabi olanlar o biziz ve Şialarımızdır. İmam böyle söylüyor. Sonra Aleyhisselam'dan bir rivayet böyle getirmiş. İnsanların nebilere en evla olanları onların amelleriyle amel edenlerdir ki onların Allah'ın katından getirdiği amellere göre amel edenlerdir. Sonra bu ayet okudu. İnsanların İbrahim'e en evla olanı. Dedi ki Muhammed'in velisi Allah'a itaat edendir. Akrabalık açısından uzak olsa bile, tabirlik böyle geliyor şimdi. Muhammed'in velisi yani onun dostu, yardımcısı Allah'a itaat edendir. Akrabalık açısından uzak olsa bile ve Muhammed'in düşmanı Allah'a isyan edendir. Akrabalık açısından yakın olsa bile. İmamların nazarı bu şekilde. Bir kimse onlara tabi olduğunda isterse Habeşistan'da olsun fark etmez. Onların tabisidir. Onlardandır. Tabi olmadıklarında akraba bile olsa bir kıymeti değeri yok. Tekrardan ya ehlel kitap lime telbesunel hakka bil batıl ve tektumunel hakka ve entum ta'lemun. Ey kitabın ehli, niçin hakka batılı geçirip giydiriyorsunuz ve sizler hakkın ne olduğunu biliyorsunuz. Bile bile bunu yapıyorsunuz, gizliyorsunuz. İmam dedi ki yani onlar Tevrat'ta olanları bildiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi'nin sıfatıyla alakalı ne varsa ki Ali Muhammed aleyhisselam detaylı zikredilmişti Tevrat'ta, İncil'de. Onlar bunu bile bile gizlediler, örttüler. Yani okuma yazma bilmeyenlere bunu bu şekilde telkin ettiler ki böyle bir şey yok dediler. Ehli kitapları ki böyle geliyor bunlar şimdi. Bakın. Hak gerçekte Ali Aleyhisselam'ın diğer bir ismi ki Ali Aleyhisselam'dan sonraki haklık imamlara geçiyor. Onlar haktırlar. Bununla alakalı bir takım rivayetler Bihar Envar'da. وَالَّذِينَ اتَّبَعُوا الْكِتَابَ Vellezine ateynahumul kitab yefrahune bima unzile ileyk. Kendilerine kitap verdiklerimiz sana indirilen şeyle ferahlarlar. İmam dedi ki yani indirilen şey Ali Aleyhisselam'dır ve o haktır. Ondan ferahlarlar. Cabir'den gelen bir rivayet Ebu Cafer Aleyhisselam'dan. Ya eyyühen nas kad ca'akum er-rasulu bil hak min rabbikum. Ey kitabın ehli, Rabbiniz size hakkı, Resuller size Rabbinizden hakkı getirdi. Fe aminu hayran lekum. Eğer iman ederseniz sizin için hayırlıdır. Resullerin Rablerinden getirdiği hak, yani bir velayeti Ali'nin, Ali Aleyhisselam'ın velayetini getirdiler. O gelen hak odur. İman ederseniz sizin için hayırlıdır. Ve in tekfur, eğer küfrederseniz, yani onun velayetine inkar ederseniz, görmezden gelirseniz ki semalarda ve arzda olan her şey Allah'ındır. Tekrardan. Ve yestenbi'uneke ehakkuhu ve sana soru soruyorlar. Diyor ki o hak mıdır? Ehakkun huve. İmam dedi ki yani sana soruyorlar ey Muhammed, Ali senin vasin midir? Haktan maksat burada vasilik. O vasi Ali senin vasi midir? Kul eyvallah. İyi ve Rabbi de ki vallahi Rabbim andolsun o benim vasimdir. Sonra tekrardan böyle geliyor. Ya ehlel kitap lime telbesunel hakka bil batıl. Ey kitabın ehli, niçin hakka batılı giydirip saklıyorsunuz? İmam dedi ki bundan maksat hakka batılı giydirmek. Yani Emir el Mümin aleyhisselama düşmanlık etmek. Bu hakka batılı giydirmektir. Ve tektubunel hak ve hakkı gizlemek. Ayette böyle geliyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhinin Ali aleyhisselam hususunda onlara emrettikleri şeyi görmezden gelmek, göz ardı etmek ki Yahudilerin Tevrat'ta yaptığı gibi aynı şekilde bunlar da yani hem onlar hem bunlar kitap ehli dediğinde kitabın ehli kendisine kitap verilenler. İşin aslı bu. Hem Yahudiler hem Hristiyanlar hem de kıble ehli olarak kitap verilenler kitaplarda olan Ali Aleyhisselam'ın hakkını gizlediler ki Allah onlardan bahsediyor burada. Hakla alakalı şimdi iki tane daha rivayet var. Meşhur iki rivayet. Allame Meclisi birisini Ayşe'den nakletmiş, birisini Ümmü Seleme'den. Uzunca meselelerin içinde geliyor bu şekilde. Ayşe dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi işittim. Dedi ki hak el hakku ma'a aliyyin. Hak Ali ile beraberdir. Ve aliyyun ma'al hak. Ali de hakla beraberdir. Ve len yefterika hatta yerede aleyyel havd. Ve havuzda bana ulaşıncaya kadar hakla Ali birbirinden ayrılmaz. Bu Ayşe'nin nakline göre böyle.
Ve Ümmü Seleme'nin nakline göre de dedi ki Ali hakla beraberdir. Men etteba'ahu etteba'l hak. Kim ona tabi olursa hakka tabi olmuştur. Allah'ın indirdiği hakka tabi olmuştur. Kim de onu terk ederse hakkı terk etmiştir. Birinci manada hak imamlarımızın ismidir. Ondan sonra imamlardan bize gelen şeyler, onların emirleri, onların faziletleri. Camiatül Kebire ziyaretinde böyle geliyor şimdi. Vel hakku ma'akum. Biz imamları ziyaret ederken böyle hitap ediyoruz. Hak sizinle beraberdir. Ve fikum, sizin içinizdedir hak. Ve minkum, hak sizden gelen şeydir. Ve ileykum, size geri dönen şeydir. Ve entum ehluhu ve ma'dunu. Ve siz hakkın ehlisiniz, yani sahibisiniz ve madenisiniz. İmamdan gelen her şey haktır. Ondan gelmeyen her şey de batıldır. Bu bizim bir kaidemiz. Ki Allah da böyle ayette değindi buna. 73. ayet. وَلَا تُؤْمِنُوا اِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ. Dininize tabi olandan başkasına inanmayın, iman etmeyin. Allah diyor ki onun akabinde Kul innel huda hudallah. De ki benim hidayetim Allah'ın hidayetidir. Ayet bu. Devamı var mı okumuyorum şimdi. Birinci mesele. Uzunca bir meselenin rivayetin içinde Aleyhisselam Kumeyl'e dedi ki ey Kumeyl, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi bana bir söz söyledi. Muhacirler ve ensar da mevcuttu. Ramazan'ın ayında minberine çıktı ayaküstü ve dedi ki Aliyun ve ibnai minhu et-tayyibun minni. Ali ve onun benim ondan olan iki oğlum. Hasan aleyhisselam ve Hüseyin aleyhisselam, aleyhisselamın zürriyetinden gelen Resulullah'ın iki oğludur ki kaide var. Her nebinin zürriyeti kendi sülbündendir. Benim zürriyetim Ali'nin sülbündendir aleyhisselam ki bu rivayet var. Bu istisnai bir durum. Normalde böyle bir şey yok bizim hayatımızda. Ne diğer nebilerde ne başkasında. Aynı nefs kelimesi gibi ki bu da Ali Muhammed aleyhisselam'a has olan bir şey. Bu yüzden imamlarımıza hem dost hem düşman şöyle hitap eder. Ey Resulullah'ın oğlu. İmamlarımıza hitap bu şekildedir. Çünkü Resulullah'ın soyu onlardır. Aleyhisselam'dan gelir bir vaziyette. Onlar ondan olan tayyiplerdir. Bendendir onlar. Ben de onlardanım ve onlar annelerinden sonraki tayyiplerdir. Ve hum sefinetun, ve onlar gemidirler. Benim ehl-i beytim Nuh'un gemisi gibidir bu var. Burada bir fiil. Onlar gemidirler. Kim o gemiye binerse kurtulur. Kim de geri kalırsa heva düşer. Dedi ki naci en naciye, kurtulan cennettedir. Vel havi, düşen ise fillaza, cehennemin ateşine düşmektedir. Ya Kumeyl, El fadle biyedillah yu'tihi men yeşâ. Üstünlük Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir kullarından. Ayetin devamında bu vardı. Ve Allah zul fadlil azim. Ve Allah büyük fazilet sahibidir, üstünlük sahibidir. Bunu dilediğine verir. Sonra dedi ki ey Kumeyl, ne üzere bizimle hasetleşiyorlar, bize haset ediyorlar? Vallahi enşa'na min qabl en ya'rifuna. Onlar bizi tanımadan önce Allah bizi var etti. Biz onlardan önce varız. Onlar bize haset etmeleriyle bizi Allah'a olan yakınlığımızdan uzaklaştıracaklarını mı zannediyorlar? Biz Allah'ın yakınlarıyız ki haset etmeleriyle bizi uzaklaştıramazlar. Bu da Bihar Envar'da gelen 24. cildinde. Rivayet Kazım Aleyhisselam'dan geliyor. Babasına soru sordu. Babası da şöyle cevapladı. Femen itteba'a huday fela yadillu ve la yeşka. Kim benim itaat hidayetime tabi olsa o sapıtmaz ve şaki olmaz. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki, ondan getirdi. Ey insanlar, Allah'ın hidayetine tabi olun. O zaman hidayet olursunuz ve doğru yolu bulursunuz. Ve huve huday. Ve o hidayet benim hidayetimdir. Allah'ın hidayeti benim hidayetimdir. Ve benim hidayetim de bu Ali ibn Ebi Talib aleyhisselamın hidayetidir. Kim ona tabi olursa, onun hidayetine tabi olursa benim hayatımda ve ölümümden sonra benim hidayetime tabi olmuştur. Kim de benim hidayetime tabi olursa Allah'ın hidayetine tabi olmuştur. Kim de Allah'ın hidayetine tabi olursa o yolunu sapıtmaz ve şakide olmaz. Sonra ayet getirdi İmam Aleyhisselam. Ve men a'rada an zikri. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, ki Allah'ın zikri Ali Aleyhisselam'dır. Yani hidayete tabi olmazsa, zikirden yüz çevirirse fe innehu lehu ma'işeten danka. Onun için çok dar bir yaşantı vardır. Recatta böyle geliyor rivayetimizde. Hem kabir aleminde hem recatta dar bir yaşantı vardır. Çünkü pislik yiyecekler zikirden yüz çevirenler için. Ve kıyametin gününde onları kör haşredeceğiz. İmam bu ayeti örnek getirir ki devamı da var. Yani Allah'ın hidayetine tabi olun. Allah'ın hidayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhin hidayeti. Onun hidayeti de Ali Aleyhisselam'ın hidayeti ki hidayet imamlara ait. Ali Muhammed Aleyhisselam'a ait bir durum ki Allah bunu burada böyle emretti. 75. ayet. Kitabın ehlinden bir grup vardır ki sen onlara kantarlarca mal versen emanete hiyanet etmezler, gerisini geriye verirler. Kimileri de vardır ki başında dikilip durmadıkça iade etmezler.
Ve derler ki ummiler konusunda bizim aleyhimize bir yol yoktur. Yani biz ummilere ne yaparsak yapalım bizim için bir sakıncası yoktur. Bize caizdir. Böyle söylerler. Ve onlar bu sözlerin Allah adına yalan söz söylüyorlar. Ayet bu. 75. ayet. Kumi'den bir rivayet var. İmam bu ayeti okudu. Dedi ki Yahudiler diyorlardı ki ummilerin, yani okuma yazma bilmeyenlerin malları bizim için helaldir, yiyebiliriz. Çünkü ummidirler, değerleri yoktur. Ama Allah'ın kitabında böyle bir bilgi yoktu. Allah onlara bunu caiz etmedi. Allah da onlara cevap verdi. Onlar Allah'a yalan isnat ediyorlar diye cevap verdi. Aynısı bu tarafta da var ki kaidemiz var. Yahudiler iğnenin deliğinden de geçseler, bu ümmet de iğnenin deliğinden geçecek, adım adım takip edecekler. Onlar ki ummilerin, okuma yazma bilmeyenlerin, cahil onların mallarını çeşitli sebeplerle gasp ettiler. Aynısı bu tarafta da söz konusu. Onlar da bunların mallarını, bu taraftakilerin mallarını gasp ediyorlar. 77. ayet. Allah'ın ahdini ve yeminleri az bir değere satanlar. Onların ulaike la halaka lehum. Onların bir halakı, bir nasibi, payı yoktur. Ve onlar için ahirette elin bir azap vardır. Ve Allah onlarla konuşmayacak ve arındırmayacaktır. Ayet bu. Şimdi birinci rivayet. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan bu ayeti okudu. Onların ki la halaka lehum, onların bir halakı yoktur ahirette. İmam dedi ki halaktan maksat nasiptir. Bir kimsenin ahirette nasibi olmadığında neyle cennete girecek? Nasip olmadığında cennete girecek bir araçta gereçte yok. Onlar cennete giremeyecekler. İmam buna işaret etti. Tekrardan Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Şimdi konunun birinci maddesi bu. İmam dedi ki üç grup vardı ki Allah onlara kıyametin gününde bakmayacak, onları arındırmayacak ve onlar için elim bir azap var. Birincisi men edda'a imameten minallah leyset lah. Bir kimse imam olmadığı halde imamlık iddiasında bulunursa, imamlık iddiasında bulunması bu birinci. Yani imamın, yani Allah'ın tayin etmediği, Allah tayin etmediği halde imamlık iddiasında bulunan ve وَمَنْ cehade imamen minallah ve kim de Allah'ın tayin etmiş olduğu imamla mücadele ederse, onun hakkını görmezden gelirse ve diğeri de bu. Ve dese ki inneli falan falan, falanca ve falancanın İslam'da bir nasibi var. Falanca ve falanca İslam'da bir nasip biçerse, onlara bir şey derse bu konuda, Bu üç gruba Allah kıyametin gününde bakmayacak, onları arındırmayacak ve elin bir azap var. Bu birinci maddesi ayetin. Yani imamlık iddiasında bulunan, Allah'ın tayin etmiş olduğu imamla mücadele eden ve falanla falan hakkında da onların İslam'da bir nasibi olduğunu iddia eden ki bu ayet hakkında imamlarımız değişik rivayetler söylemişler, değişik manalar getirmişler. Biri de bu. Ali Aleyhisselam'dan İshak İbni Ebu Bilal dedi ki Hilal'e, zinadan daha büyük bir şey sana haber vereyim mi? Size haber vereyim mi? Dediler ki tabii ki ya Emirel Müminin. Dedi ki o şey daha büyük, zinadan daha büyük bir kadın fucur yapsın, yani zina etsin, evli bir kadın zina etsin ve bir çocuk doğursun ve doğurduğu çocuğu nikahlı olan kocasına yamasın, ona onunmuş gibi ona nispet etsin. Allah o kadınla kıyametin gününde konuşmayacak, ona bakmayacak, onu arındırmayacak ve onun için elin bir azap var. Zina ki etti, bu bir günah, büyük günahlardan. Bu bağışlanır tövbe ederse. Ama o zina ettikten sonra bir çocuk sahibi olur ve onu da nikahlı kocasına yamarsa, İmam diyor ki böyle bir kimse hakkında Allah ona bakmayacak, arındırmayacak, konuşmayacak, elin bir azap var. Diğeri de böyle gelmiş şimdi. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Yine üç grup var ki Allah onlara kıyametin gününde bakmayacak, arındırmayacak ve elin bir azap var. Birincisi erkeklerden olan deyyuslar. Deyyus kelime olarak böyle geliyor rivayetlerimizde. Hanımını satan değil. Deyyus hanımını süsleyip püsleyip insanlara teşhir eden, düğünlere götüren. Rivayetlerde böyle geliyor deyyusun tabiri. Deyyus'a Allah bakmayacak. Vel fahişetül mutefahiş ve ağzı bozuk olan, sürekli düzenli küfürlü konuşan, kaba, kaba söz söyleyen, bunlar da bakmayacak. Ve diğeri de bu. وَالَّذ۪ي يَسْأَلُ النَّاسِ وَف۪ي يَدِهِ زَهْرُ غِنَا. Elinde imkan olduğu halde, bir günlük de olsa, iki günlük de olsa yiyeceği olduğu halde insanlara el açan kimseler, Allah dilenilmesinden hoşlanmadığı için imkanı olduğu halde el açan kimselere de Allah kıyametin gününe bakmayacak ve onları arındırmayacak. Bu da son kısmı. İmam dedi ki aleyhisselamdan, Allah ki onlara bakmayacak, bakmayacağının manası hakkında dedi ki yani onlara rahmet etmeyecek. Allah'ın bakmayacağının manası rahmet etmeyecek. Nimetlerin en üstünü, velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan insanlık seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'da'ahum.